Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Video oyunu. Şimdi evet, videoya oyuna başladım dedim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda büyük alışveriş videomuz olacak. Hesabımda büyük bir alışveriş yapacağım. Yani çok aşırı büyük değil ama bayağı altın biriktirdim videoyu yapmak için. O yüzden ara sıra böyle altın videosu çekiyorum. Daha önce de çekmiştim bir kere sıfır yer çekiminde. Şimdi tekrardan yapacağız. Ve videoya şimdi çok uzatmadan geçelim. Videoya geçerken de hatırlatmayı unutmayayım. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bekle. Önce videoda şey yapmamız lazım. Videoyu çekmemiz lazım. Şimdi direktmen ben başlayacağım. Direktmen sırasıyla gideceğim. Direkt önce bunu alıyorum. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi daha sonra bunu alalım. Bunun için de altınımı biriktiriyordum. Bunun özellikle tişörtü ve şapkası çok hoşuma gidiyor. Şimdi buraya bitti bu. Nerede kaldı? Bu kaldı. Bunu da yapalım. Bunu aslında aldım ama yanlışlıkla aldım. O yüzden tekrardan alıyorum. Şimdi bunu da aldık. Bayağı çok şey verdi. Bunu da alıyorum. Hoppa, aldık. Bu arada bir paket gitmiş arkadaşlar. Ben bir tane buz kraliçesi kıyafeti vardı. Onu alacaktım ama o da gitmiş. O yüzden altınımı biriktirecektim. 25.000 altın çıkınca da bugün kutudan. O yüzden de şey oldu. Videoyu daha erken çekiyorum o yüzden şimdi. Bunu da aldığımıza göre bunu da alıyorum. Bunların hepsini alıyorum ben şu anda. Bunların hepsini biriktirdim almak için. Evet, çok güzel ya. Ben bunu orijinal hesabımda vardı ama hesabım çalındığı için bende yoktu. Şimdi tekrardan almış oldum. Tamamdır. Bunu da aldık. Şimdi Uğur Böceği kıyafetini alalım. Uğur Böceği eşyalarını alalım. Burada hesabım daha 20 günlük falan yani. Bunu da aldık. Az önce de canlı yayın yaptım. Videoyu çekmek için birkaç kişiyle birlikte anlaştık. Videodaki Boşver ve Tuğçe arkadaşımız da videonun konukları. Onu da söylemiş olayım. Şunu alsam mı şimdi? Ne kaldı benim almadığım?
Bir saniye. Bunları aldık, şimdi bir duralım. <laughs> Zeynep Sare buradaymış. Ya gitti zannettim. O dolaşıp duruyor. 4 altın. 40 parça mobilya al. Başka neyi almayı unutmuşum? Ha, şu şey paketi. Bebek mobilyası paketini alacakmışım. Şimdi fark ettim. Kız sen ne yapıyorsun? <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bayağı çok seviye yükseldi şu anda. Oo. <laughs> 14. seviye oldum şu an. Yalnız bayağı çok verdi. Çok iyi. Mesaj geliyor bir saniye. Oha. <laughs> Çok iyi. Ben şokum şu an. Aa, ne kadar çok şey verdi öyle. Dur bakalım, daha alacağımız çok şey var ha. Nerede onlar? Bebek kıyafetleri gitmiş mi? Bende mi yok? Onlar da gitmişse o zaman farklı bir paket alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Burada değil, burada değil, burada değil. Ana, o paket de gitmiş. Yok, gitmemiş. Bir saniye. Gitmiş mi gitmemiş mi? Kafam karıştı. Yok, o da gitmiş. O yüzden bu paketi alıyorum. Evet, bazı paketler öbür paketler geldiği için gitmiş galiba. Bunu da aldık. Bayağı çok şey aldım şu anda. Evet. Şimdi bayağı aşırı paket aldım. Şunu giyeceğim. Hemen bunu giyelim. Ben kombin yapıp geleceğim hatta. Evet, kombinimizi yaptık. Bunu şimdi bir saniye gel diyorum. Saçımı boyayacağım arkadaşlar. Çok tatlı ya. Çok sevimli oldu karakter. Çok hoşuma gitti şu anda. Ben uzun süredir böyle video çekmediğim için bir de bir süredir, bayağı uzun süredir hatta video çekemiyorum arkadaşlar. Yani bayağı stresli bir dönemin üstünden geçtim. Hem hesabım falan çalındı. O oldu bu oldu derken. Evet, çok tatlı oldu.
Takipçim nereye gitti az önce? Ben şu an takipçim kayboldu.
Get kick.
Ha, buradaymış. Evet. Yeni evime de bakalım. Takipçim sanırım seviyesi az olduğu için ağlıyor. Kız üzülme. Nereye gitti? Kaybettik yine. Neyse bakalım, ben şeye gidelim. Bir saniye, ben takipçimin moralini düzeltmem lazım. Video şeyi nerede? Ha, buradaymış. Ben de diyorum ne oluyor? Takipçim saklambaç oynamak istiyormuş arkadaşlar. O yüzdenmiş. Şimdi o zaman saklambaç oynayalım. Şimdi kim sayacak? Bir saniye, ona karar vermeye çalışıyoruz şu anda. Ne yapıyorsun kız? Birisi geldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tamam, bitti süre. Şimdi nereye saklanmış olabilirler? Bakınıyorum. Bir saniye, nereye saklandılar? Nereye saklandılar? Burada değil. Evin arkasında zaten saklanmaz. Şimdi nereye gittiniz kız? <laughs> Bulamıyorum. Ay, takıldım arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Burada değil.
Burada da değil. Şurada mı acaba? Ay'a mı çıktınız? Ne yaptınız ya? Bulamıyorum. <laughs> Bakalım bir dakika. Şeyde olabilir mi acaba? Şurada. Burada olabilirler. Bir buraya da bakalım. Bakalım bakalım. Burada belki vardırlar. Ama buraya saklanacaklarını pek düşünmüyorum. Yok, burada kimse yok. Tekrardan yukarı çıkalım. Burada değil. Bu uçuyor bal kabağının üstünde.
That's kick.
<laughs> Ya ben bulamadan bunlar gelmişler buraya. Bu arada arkadaşlar kanalıma koyduğum yeni şey videosunu da edit videosunu izlemeyi unutmayın. Onun için de çok uğraştım. İzlerseniz mutlu olurum. Şimdi arkadaş gitti, tekrardan özel dünya açacak. Ben bugünkü videoyu bu kadar yapacağım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da gelip baktığınız için, videoma bakmak için kanalıma girdiğiniz için de teşekkür ederim eğer kanalıma girip baktıysanız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.